Present day. Present time. <laughs> Selamlar. Bugün bana göre en iyi anime openinglerinden bahsedeceğim. Videoda bahsettiğim animeler pek bilinmeyen animeler değil. Zaten çoğunuzun bildiğini düşünüyorum bu animeleri. Öncelikle ben Tokyo Ghoul'un sadece ilk sezonunu izledim. Bir Tokyo Ghoul fanı sayılmam. Arada Kaneki gibi parmaklarımı kıtlatmaya çalışmam dışında başka bir huyum yoktur yani. Aslında bu videoda evet openinglerden bahsediyorum ama benim favorim bu şarkının ikinci sezondaki akustik versiyonu. İlk olarak şarkıyı söyleyen abi. Ya muhteşem bir sesi var adamın ya. Ben piyanodan hoşlanmam ama adamın sesi sayesinde Spotify'da bile severek dinlediğim bir şarkı. Kısmında sürekli gözlerim doluyor. Dediğim gibi bu biraz kişisel bir liste. Ve ben Blue Box'un ikinci openingini çok seviyorum.
もう捨てようか。
Gençlik dizisi havası veriyor bana.
実らない恋かもね。実に情けない。
Ki büyük ihtimal bu kanalda bu anime ile ilgili bir video çekmeyeceğim. Şunu söyleyeyim. Benim en sevdiğim anime Attack on Titan denen şeyi saymazsak Blue Box'tur. Ki ben de Chinatsu'cuyum. Bu arada manga güncel okuyan varsa ne olacak bu haller arkadaşlar ya. Domestic Girlfriend'i izlemedim. Zaten çok bilindik anime YouTuber'ların da videosunu yapmasından dolayı çoğu kişinin bildiğini düşünüyorum bu animeyi. Ama opening'i ayrı. Opening'i animeden daha ünlü yani öyle. Ve inanılmaz bir şarkı yani. Ya cidden inanılmaz.
もういいやしてこうして言ってたって愛してどうして言われたって
Kadının sesi, inişleri çıkışları, hissettirdiği duygu.
どすごい古さのがどうせ
Ki bu opening benim en sevdiğim şarkı olabilir son birkaç aydır. Hadi şarkı. Şarkı. Böyle bir video yapıyorsak bu animeden bahsetmezsem, openinginden bahsetmezsem çok ayıp olur. Az önce openinglerden bahsederken fark etmiş olabileceğiniz gibi görüntülerden pek bahsetmiyorum. Genelde müzik, melodi ve sesten bahsediyorum. Ama ben bu openingin müziğini ayrı, görsellerini ayrı seviyorum. Özellikle son kısımda sanki bir edit gibi hecelerle ve şarkının beat'i ile senkronize şekilde kliplerin
飛び立つ言葉。
gelmesi cidden çok güzel. Yine klasik bir opening. O kadar bilindik bir şarkı ki insanlar bunun bir anime openingi olduğunu bile bilmiyor. Beni nedenini bilmediğim bir şekilde saran bir animeydi Lain. Tabi anime bitirdikten sonra anlamak için 2-3 tane video izledim ama o apayrı bir konu. Şimdi o kadar anime izledim. 50'den fazla olmuştur herhalde. Hepsinin openinglerini ileri sarıp geçtiğim oldu. Az önce bahsettiklerimin de hepsi dahil. Ama bu animenin 13 bölümünün hiçbirinde opening kısmını geçmedim. Bu kadar söyleyeyim. Devamına gerek yok. Hepimiz Lain'i sevelim arkadaşlar. TikTok'ta ya da Instagram'da karşınıza büyük ihtimalle bu anime underrated ya da harcanmış olarak çıkmıştır. Charlotte benim ilk izlediğim 10-15 animeden biri ve benim de çok sevdiğim bir anime. Aslında bu opening'in tek bir kısmını seviyorum. Oradan bahsetmektense göstereyim daha iyi.
何を選び取る何を諦
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kısa bir video oldu ama dolu ve kısa olması uzun ve boş olmasından daha iyidir. Hoşuma giden birkaç tane daha anime opening'i var tabii ki. Eğer video güzel izlenir ve beğenilirse ikinci bir bölüm gelebilir. Minasan kiyotsukete kudasai.
1が出ると。
1が出ました。
はい、石神くん死にました。
死ぬとどうなるんですか？
何もかもおしまいです。最下位でリタイアです。
なるほど。皆さん気をつけてください。これ相当のクソゲーですよ。